Peki Ekrem İmamoğlu'nun kazanması için e, günlerdir, daha doğrusu Ekrem İmamoğlu'na destek vermiyor diye, yani e, yine C H P'nin kuyruğuna takılmıyor diye, e, C H P belediye kazandırma görevi yapmıyor diye diyelim daha doğrusu, İYİ Parti şu anda ciddi bir operasyonla karşı karşıya. Ya ben az önce yayında ifade ettim, dedim ki yahu bir genel başkanınız var, bir parti, kurumsal bir parti ve dönüp bu partide İstanbul'daki adamınız İmamoğlu'yla Ankara'daki adamınız da Mansur Yavaş'la birlikte hareket ediyor. Bu nasıl bir şey dedim ya. Ve Meral Akşener yok de, dedi diye ikisi de istifa etti abi. Biri ihraç edildi gerçi de bir diğeri de ben istifa ediyorum dedi.
Evet.
Şimdi İYİ Parti'nin desteği olmayacak ama az önce düşen bir kulis, Kürşat Oğuz, Kürşad Zorlu e, Ankara'da, Buğra Kavuncu İstanbul'da İYİ Parti'nin adayı olacak diyor.
Ben de öyle, e, o bilgiyi ben de aldım. E, Hadi abi, Kürşat e, Zorlu'nun Ankara'da, Buğra Kavuncu'nun da İstanbul e, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacağı yönünde güçlü duyumlar var. Şimdi Hadi abi burada önemli olan şu, bakın e, dün istifa eden, yani Mansur Yavaş'a bağlılığını bildirerek istifa eden Yüksel Arslan. Şimdi bu Yüksel Arslan on gün önce İstanbul Milletvekili Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu İYİ Parti'den istifa edince şöyle bir paylaşım yapıyor. İmamoğlu satın aldı diyor. Bakın. İmamoğlu satın aldı diyor. Ayşe Sibel Yanıkoğlu'nun istifası üzerine.
Heh, şimdi bu önemli.
E şimdi, şimdi acaba Yüksel Arslan'ı da Mansur Yavaş mı satın aldı?
Bu çok önemli. Ya bu e, bu ifadeyi Yüksel Yılmaz kullandı mı böyle bu şekilde? Yüksel Arslan.
Var, tweet'i var bende. Ben, ben paylaştım bunu.
Onu gönder Mustafa'ya da ekrana getirelim.
Yani
Yani
alıntısını alıp paylaştım.
çok enteresan o. Yani evet doğru. Yani o zaman kardeş İmamoğlu satın alıyorsa sen ne iş yapıyorsun? Adama sorarlar bu soruyu.
Kesinlikle. Kesinlikle Hadi abi. Yani onu ben dün payla dün paylaştım sanırım.
Peki
Ee,
Ankara Kürşad Zorlu olay doğru mu?
bence Kürşad Zorlu doğru. Şöyle bir şey e, söyleyeyim Hadi abi. Bundan e, hani İYİ Parti'nin G İ K toplantısı vardı. Karar aldıkları G İ K toplantısı. Ondan bir gün önce E, Beşiktaş, An- Ankaragücü Beşiktaş maçında Kürşad Zorlu'yla birlikteydim. Bana aynen şunu dedi o, o günü. Yarını bekle Osman dedi. Yarını bekle dedi. Artık dedi İYİ Parti fabrika ayarlarına geri dönüyor. Dedim ne olacak göreceksin neler olacağını dedi.
Hı hı.
Ve e, fabrika ayarlarına geri dönüyor açıklaması. Biz dedi e, duruşumuz belli insanlarız artık dur diyeceğiz dedi. Ve nitekim ondan sonraki süreç başladı. Yani İYİ Parti'deki bu süreç fabrika ayarlarına geri dönüş e, süreci. Yani yola çıkarken hedefledikleri siyaseti bugüne kadar yapamadıklarını kendileri de itiraf ediyorlar. Yani o milliyetçi muhafazakar kimliğini ortaya koyamadı bugüne kadar. Şimdi bundan sonraki süreç diyor ki Oktay Vural olsun, Koray Aydın veya Müsavat Dervişoğlu, işte Meral Hanım, yani ne pahasına olursa olsun, ne kadar milletvekili istifa ederse etsin, ne kadar teşkilat giderse gitsin, bundan geri adım yok. Bu böyle bir tavrı var yani.
Şimdi Meral Akşener şey dedi, korkak deyince <laughs> şey Mansur Yavaş dedi ben korkak değilim. <laughs>
Hadi abi, e, Yüksel Arslan e, altı on iki iki bin yirmi üçte paylaşmış. İmamoğlu satın aldı diye.
Onu Mustafa'ya gönder.
Yani e, gönderiyorum.
Gönder, ona ekrana getirelim. Bu arada Mansur Yavaş'ı bir getirin. Meral Akşener'e ne cevap vermiş? Onu izleyelim, sonra devam edelim.
Ben e, o konulara girmek istemiyorum ama korkak kelimesini asla kabul etmiyorum. Hiçbir zaman korkmadım. Yani korkan zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmaz. E, elimizi taşın altına koymamız gerekirse de koyarız. Ama bunun yolu, yordamı, us- usulü bellidir. Beni daha önce de başka siyasi parti genel başkanı aday ol diye çağırmıştır. Bu genel başkanına hadi çık ortaya demesiyle yapılabilecek bir şey değildir. E, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağına dair Sayın Akşener'in çok söylemleri olmuştur. Biz noter değiliz, altılı masa karar verecek diye. Keşke bunu son ana bırakmadan e, bir şekilde daha önce görüşüp farklı bir karar alınsaydı daha düzgün olurdu. Belki de o zaman eğer ille benim aday olmamı istiyorsa o şekilde de önümü açabilirdi. Ben bu konulara çok giren birisi değilim ama açıkçası gerçekten korkaklıkla suçlanmak benim açıkçası zoruma gidiyor. Korkak falan değiliz. Eğer milletimiz için usulüne uygun bir şekilde yol açılırsa her şeye de aday oluruz.
Bana korkak deme Meral abla. Bak üzülüyorum. Canım sıkılıyor. Ne diyorsun?
Hadi abi, e, Mansur Bey, onu da söyledim geçen. E, Mansur Yavaş bundan iki yıl önce Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmek için kimleri devreye soktuğunu, hangi büroda buluştuğunu, oradan Cumhurbaşkanı'na gidip neler konuştuğunu, o günlerde Sayın Cumhurbaşkanı kapıyı açsaydı AK Parti'ye katılıp katılmayacağının cevabını verebilir mi? Veremez. Yani korkaklık mı, ürkeklik mi?
Oo.
Bunları da söylemek gerekir. Sayın Yavaş'ın bundan iki yıl önce Sayın Cumhurbaşkanı ile külliyede görüştüğünü biliyoruz. Bu görüşmeyi de basına kapalı olarak gerçekleştirmek istediğini de biliyoruz.
E
O günlerde kendisine acaba davet yapılsaydı, yapılsaydı acaba ne diyecekti diye de merak ediyorum ben.
ya Mansur Yavaş'ın böyle AK Parti'ye katılma gibi bir eğilimi mi vardı?
O günlerde e, olduğu söyleniyordu. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı ile e, görüşmesi neden kaynaklandı ve medyadan da uzak oldu bir görüşme. E, onun cevabını kendisi verebilir. Neden görüşmüştü? E, onun cevabı kendisinde e, Hadi abi.
E ama bu, bu o zaman Mansur Yavaş'ın korkak olmadığını ortaya koyuyor. Cesur bir adım yani. Kemal Kılıçdaroğlu'na rağmen
Korkak, cesur olsa cesur olsa bunu e, kamuoyuna açık şekilde yapardı. Korkak olanlar gizli yapar.
ha, gizlice yaptı. Evet.
Yani şimdi kamuoyuna açık şekilde C H P e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bilgisi dahilinde mi yaptı? C H P'li bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak mümkün değil. Böyle bir şey de konuşulmadı hatırlarsanız. Çok gizli bir şekilde bir görüşme yaptı. Ne konuşuldu bilmiyorum ama Sayın Cumhurbaşkanı da kapıyı açmadığını düşünüyorum yani.